Sivrihisar gösterileri gökyüzünü şenlendirdi. İzleyenler adeta büyülendi.
Buradaki atmosfer bambaşka bir şey.
Türk Hava Kurumu model uçağın zarif dansından paramotorların görkemli şovuna kadar pek çok hava gösterisiyle miniklerin gönlüne taht kurdu.
E, paraşüt gördüm. Takla atan küçük bir uçak gördüm.
Paraşütler çok güzeldi. Ee, Türk bayrağı vardı, Türk Hava Kurumu bayrağı vardı, bir de Atatürk vardı. Çok güzellerdi.
Türk Hava Kurumu pilotları mest etti.
Türk Hava Kurumu olarak yıllardır bu şovları yapmaya devam ediyoruz.
Türk Hava Kurumu'nun tanıtımını yapmak gurur verici bir duygu gerçekten.
Türk Hava Kurumu Kayyum Heyeti Başkanı Vali Kemal Yurtnaç, havacılığın gelişmesine yönelik yapılan çalışmaları vurguladı.
Türk Hava Kurumu üniversitesiyle, pilotaj okuluyla, sigortasıyla, uçak tamir bakım atölyeleriyle eğitim alanında kendisini geliştirmeye devam ediyor. Havacılığın gelişmesi bu tür özel girişimlerin başarılı olmasıyla eşdeğerdir.